Yukarıda. Arkadaşlar bu Audi değil, Fiat Ducato 2.3. Artı buradan, eksi buradan. Hemen şuradan. Takviyemizi böyle yapıyoruz. Gidiyoruz. İstop et. Arkadaşlar yağ çubuğu kırık olan araba. Tut elinde. Tut elinde. Ne kadar kırıkmış Hamido?
İsmail Usta şu polen.
Bir dakika. Bu kadar kırık. Polen filtresi git Ford Transit'lerin en üst rafının oralarda. Şu kadar kırık olduğu için motoru yedi. İstop etme, dur. Motoru yedi. Yeni çubuğumuzu takalım. Bu aracı çok düşük maliyetle bitirdik arkadaşlar. Bas marşa. Evet, akü çok zayıf olduğu için, 4 aydır yattığı için bu arabanın her şeyini biliyoruz. Neden? İçindeki ne var ne yok gördük. Artı buradan, eksi buradan. İstop et. Şimdi bunu biz komple topladık. İçinde ne var ne yok her şeyi biliyoruz. Gönlümüz rahat, vicdanımız rahat. Bu şekilde bu arabayı toplayacağız ve bu araç buradan gidecek arkadaşlar. Şimdi sizi bir tane motor aldık arkadaşlar komple. Oraya götüreceğim. Oradaki yaşadığımız sorunları anlatacağım. Değil mi Hamido?
Öyle usta.
Bayağı sorun yaşadık değil mi?
Evet.
Biz bu arabanın motorunu yerine taktığımızda çalıştırmaya ne kadar uğraştık? Hemen çalıştı değil mi?
Hemen çalıştı, evet.
Hemencecik çalıştı. Neden? Çünkü içindeki her şeyi bilerek yaptık. Kendi enjektörleri, kendi okuyucuları ama arkadaşlar aracın şimdiki elektronik arabalarda çıkma motor alsanız dahi enjektörler farklı kodda oluyor, çalışmıyor. Krank okuyucusu farklı kodda oluyor, çalışmıyor. Motorun versiyonu değişiyor. Marş dinamosu, şarj dinamosunda sıkıntı yaşanıyor. Araba çalışmıyor. Beyin Oradaki elektronik aksamları okumuyor, okumayınca çalışmıyor ve çok sıkıntıya düşürüyor. Yani tamirciler bayağı çile çekiyor. Çektiğimiz çileyi göstereceğiz. Oraya gidiyoruz. Burada çile çekmeden yaptığımız motoru topladık. Orada da çile çekip aldığımız motorun acısını yaşadık. Aracınızın motoru herhangi bir sıkıntıdan dolayı bozulursa mümkün mertebe kendi aracınızın motorunu yaptırmaya çalışın. Ya sıfır sandık motor ya da kendi aracınızın motorunu yaptırmaya çalışın. İkinci el motor alınca bazen çok sıkıntılar doğabiliyor. Neden? Onu söyleyeyim size. Ya şanzımana geçmiyor, ya marş dinamosunda sıkıntı yaşıyorsun, ya işte kaç kilometrede olduğunu bilmiyorsun, yağ kaçırıyor, yağ yakabiliyor. Tamam, adamlar garanti veriyor ama senin işçiliğin garantisini vermiyor ki. Şimdi ben motor takmışım 3-4 gündür yani uğraşıp duruyoruz ya. Dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar aracı bitirdik. Marş dinamosunda sıkıntı doğdu. Marşın deliği karşılamadı. Dur bir dakika, şunu alalım. Oynat biraz. Tut öyle. Hasan çıkar şöyle. Heh. Evet. Şanzıman, bir dakika onu çıkarma. Şanzıman motor 200 modeli motoru galiba. Ondan sonra şanzımanın yüzükleri karşılamadı. Onlara uğraştık. Onu yaptık. Birkaç tane soketleri, mesela krank okuyucusunu üzerinde vardı. Eksentrik okuyucusu üzerinde vardı. Allah'tan eskilerini vermemişim. Onları taktıktan sonra araba çalıştı. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Arabayla daha tur atmadık. Dükkanın içinde işi bitirdik. Rolantide çok güzel sesi var dedik. Ondan sonra gaza verdik. Turbo cayır cayır ötüyor. Şimdi turboyu söküyoruz arkadaşlar. Neredeyse Hasan çıkarmak üzere galiba. Rolantide çalışırken şöyle tam odaklıyım size arkadaşlar. Üst kapağın lastik contası. Gördüğünüz gibi buradan yağ kaçırıyor. Vıcık vıcık oldu. Yani yarım saat bir saat çalışan arabanın hemen üst kapak lastik contasından vıcık vıcık yağ geldi. Bunların eziyetini kim çekiyor? Tamirci çekiyor. Bu motoru satan cebine parayı koydu mu? Koydu. Yani ben motoru Sıfır kendi aracının motorunu yapsam daha iyiydi. Ama bu arabanın motoru eriyecek dereceye gelmiş. Yüksek hararetten artık bloku erimeye başlamış. Mecbur kaldım. Yani ben mecbur kalmasam o aracın kendi motorunu yaptığım zaman masada her şeyini yeni alıp içini komple revize edip o motoru topladığım zaman marşa basıyorum, sorunsuz bir şekilde araba gidiyor. Ben şimdi şuradaki komple düzeneği sökeceğim. Şu üst kapağın lastik contasını değiştireceğim arkadaşlar. Yazık değil mi bize ya? Onun için mutlaka kendi aracınızın motorunu ustalarınıza yaptırmaya çalışın. Ustalarınız malzemeyi kaliteli kullandıktan sonra, iyi bir rektifiyeciyle çalıştıktan sonra, güzel bir pompacıyla çalıştıktan sonra ülkemin güzel insanları tabii ki o motorun daha çok hayrını görürsünüz. Bu motoru aracın sahibi 9000 küsür liraya aldı arkadaşlar. Bak, işçiliği hariç, benim işçiliğim hariç, motor yağı filtreleri hariç 9000 lira küsür aldı. Eskilerini zaten motoru alan kişi alıyor. Yani motoru veren kişi eski motorun bütün eski parçalarını alıyor. Ondan sonracığıma söyleyeyim. İşçiliğimiz içine koyulduğu zaman, yağ filtreleri işin içine konulduğu zaman, uyumayan malzemelerin yerine uyan malzemeler takıldıktan sonra trigeri kullanılmış bir motorun bazen çürük çıkabiliyor. Onu da koyduktan sonra 13-14 bin, 15 bin liraya mal olan bir motor oluyor arkadaşlar. Ama kendi aracın motorunu 1.4 HDI bir motoru eğer yüksek hararet yapmamış olsaydı, grangına, blokuna, silindir kapağına zarar vermemiş olsaydı, normal şartlarda içini komple revize ettiğimiz zaman zaten o araba 10 lira, 11 lira, belki de 9 lira tutacaktı. Onun için arkadaşlar mümkün mertebe hemen sandık motoru saldırısına geçmeyin. Ustanıza mutlaka aracınızın kendi motorunu yaptırmaya çalışın. Dediğim gibi 3-4 gündür bu motorla uğraşmayın. Ben her zaman aracın kendi motorunu revize ettiğim zaman daha zevk alıyorum, daha keyif alıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, yağ kaçağı. Ondan sonra daha neler çıkacak neler onu da bilmiyoruz. Çünkü daha araba dükkanın dışına çıkmadan bu sorunlar geldi. Allah'tan eski motorun turbosunu daha vermemiştim. Çünkü senin motorun üzerinde sorunlu parçalar olur, bilmem ne olur. Ben onları ona göre bitirdikten sonra verecektim. Ve eski turboyu takacağız. Turbo ötüyor.
Eski motorun parçaları Allah'tan burada. Görüyorsunuz. Enjektörlerine varıncaya kadar hepsi burada, vermedim. Üzerinden belki öbür motora geçiririm diye. Mesela arabayı çalıştırdık arkadaşlar. Yağ soğutucusundan yağ akıttı. Onun için de uğraştık. Mecburen söktük. Yağ soğutucusunun motorun üzerindeki kendi yağ soğutucusunu taktık. Yani demek ki çıkma motor alırken çok dikkat edilmeli. Ha, aracın sahibi faturasını aldı arkadaşlar. Motor faturasını aldı. Ruhsata işletecek. Çünkü 2010 model arabası var. Yani ruhsata işletecek. Sıkıntı yaşamak istemeyen bir müşterimiz. Dediğim gibi kendi aracınızın motorunu sanayilerde, ustalara ve düzgün çalışan ustalara yaptırmanız benim tavsiyemdir. Enjektörler, turbo komple değişti. Krank okuyucusu, eksentrik okuyucusu komple değişti. Eski motorun parçalarını tek tek taktık da motor normale döndü. Bu beyanda tamirci uğraştı durdu. Çile üstüne çile çekti. Bu da en azından bu işe kalkışacak tamirci arkadaşlarımıza bir ibret olsun.